Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk tam 86 yıl önce ebediyete intikal etti. 57 yaşındayken hayata gözlerini yuman Mustafa Kemal Atatürk, ölümünün ardından her yıl 10 Kasım'da saat 9'u 5 geçe büyük bir özlem ve saygıyla anılıyor. Bursa Valiliği, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ölüm yıl dönümünde heykel anıtının önünde program düzenledi. Saat 9'u 5 geçe siren sesleri duyuldu. Saygı duruşunda bulunuldu, İstiklal Marşı okundu. Atatürk anıtına çelenk sunuldu.
İleri bak. Geriye dön. Uygun adım. Marş.
Ardından programlar devam etti. Tayyare Kültür Merkezi'nde Sonsuzluğun Öyküsü isimli serginin açılışı yapıldı. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatından ve Cumhuriyet'in kuruluşundan kesitler izlenime sunuldu. Tayyare Kültür Merkezi'nde ayrıca Hasan Ali Yücel Anadolu Lisesi'nin etkinlikleri düzenlendi.
Atatürk ağlayan, yas tutan ve bölünüp parçalanmak istenen bir toplum değil, ilkeleştirdiği temeller üzerine dürüst çalışmayla inşa edilmiş lider bir Türkiye, tarih kurucusu bir Türk milleti görmek istedi. Ey büyük Atatürk, en büyük eserim dediğin, Türkiye Cumhuriyeti'ni emanet ettiğin bu Türk gençliği, senin tek bir şeye ihtiyacımız var. Çalışkan olmak, sözün doğrultusunda çalışıyor ve çalışmaya devam edecektir. Türkiye Cumhuriyeti emin ellerdedir. Gözün arkada kalmasın, ruhun şad olsun.
Okul müdürü Çağatay Yaşlık'ın konuşmasının ardından 10 Kasım Atatürk'ü Anma Günü kapsamında liseli gençler bir dizi gösteri sahneledi. Atatürk'ün hayatından kesitler sunuldu. Atatürk oratoryosuyla şiirler okundu.
Bu yurdun kızları hepsi de seçme, biz çalar oynarız.
İki Mustafa Kemal'im var, iyi bilin. Ben işte o ikincisi sonsuzlukta. Ruh gibi bir şey görünmez. İnanın Mustafa Kemaller tükenmez.
Bu yurdun kızları hepsi de yavuz, biz çalar oynarız.